Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle avokado ile ilgili genel bilgiler paylaşacağım ve videonun sonunda avokado ile yapabileceğiniz pratik bir tarif paylaşacağım. Öncelikle avokadoyu satın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedelim. Avokado alırken aldığınız avokadoların mümkün olduğunca ağır ve mümkün olduğunca büyük olmasına dikkat edin. Çünkü avokado zaten çekirdeği büyük bir meyve olduğu için siz küçük bir avokado alırsanız içindeki et oranı daha küçük olacaktır. O yüzden avokado satın alırken mümkün olduğunca büyük olanlardan alın. Avokado alırken dikkat etmemiz gereken diğer bir şey ise avokadoyu elinize aldığınız zaman eğer avokado kendini biraz içi boş hissettiriyorsa o avokado artık içinden içinden çürümeye başlamış demektir. Elinize aldığınızda avokado eğer daha ağır hissettiriyorsa o zaman o sağlıklı bir avokadodur. Avokado satın alırken dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli püf noktası da avokadoların tepesindeki bu düğümlerin mutlaka üzerinde olması. Çünkü avokado bu düğümü kaybettiği zaman çok hızlı bir şekilde çürümeye başlayacaktır. O yüzden lütfen satın alırken üzerinde bu düğümlerin mutlaka olmasına dikkat edin. Avokado satın alırken dikkat etmemiz gereken önemli bir püf noktası da avokadonun kabuğunun mat olmamasıdır. Avokadonun kabuğu ne kadar parlak olursa avokadonun içerisindeki yağ oranı o kadar yüksek ve lezzeti de o kadar güzeldir. Avokado satın alırken avokadonun doğru olgunlukta olup olmadığını anlamak için lütfen avokadonun ana gövdesine bastırmayın. Çünkü ana gövdesine bastırdığımız zaman avokadonun olgunluğunu anlayamayız ve biz avokadonun ana gövdesine her bastırdığımızda avokado olgunlaşma fazına geçmeden ezilme ve çürüme fazına geçecektir. Avokadonun doğru olgunlukta olup olmadığını anlamak için avokadonun düğümlerinin kenarındaki, yani avokadonun tepe noktasındaki yerlere bastırarak anlayabiliriz. O tepe noktasına bastırdığınızda eğer yumuşaksa o zaman o avokado artık yenilebilirdir. Avokadonun tepe noktasından kontrol ettik ve avokadonun yeterince olgunlaşmadığını gördük. Peki avokadoyu nasıl olgunlaştırabiliriz? İnternette pek çok bilgi var. Avokadoyu mikrodalgaya koyun, iki dakika mikrodalgada çevirin ya da avokadoyu fırında beş dakika pişirin ya da işte sıcak suya üç dakika atın gibi. Bunlar kesinlikle yanlış bilgilerdir. Çünkü avokado ısı uygulanarak olgunlaşan bir meyve değildir. Avokado kesinlikle zaman içerisinde kendi kendine olgunlaşan bir meyvedir. Eğer siz fırında pişirme gibi ya da mikrodalgada çevirme gibi ya da sıcak suya atma gibi işlemler yaparsanız kesinlikle avokadonuzun tadını bozarsınız ve elde ettiğiniz avokado gerçekten tadı çok kötü bir avokadodur. O yüzden lütfen avokadonuzu ziyan etmeyin. Avokadonuzu ya oda ısısında kendi kendine olgunlaşmaya bırakın ya da eğer olgunlaşma işlemi biraz daha hızlandırmak istiyorsanız Avokadoyu elma yanına ya da muz yanına koyun. O zaman avokadonuz biraz daha hızlı bir şekilde olgunlaşacaktır. Dikkat edilecek bir diğer önemli husus ise olgunlaşmamış avokadoyu kesinlikle buzdolabına koymamaktır. Eğer elinizdeki avokado yeterince olgun değilse, yumuşamamışsa buzdolabına koyarsanız o zaman avokadonun olgunlaşma sürecini yine bozduğunuz için elde ettiğiniz avokadonun tadı kötü olacaktır. O yüzden olgunlaşmamış avokadoyu önce oda ısısında kendi kendine yavaş yavaş olgunlaşması için bırakın. Avokado olgunlaştıktan sonra, yumuşadıktan sonra eğer hemen kullanmayacaksanız o zaman buzdolabına koyun. Bunlar avokado ile ilgili genel bilgilerdi. Eğer cevaplanmadığını düşündüğünüz, aklınıza takılan avokado ile ilgili başka sorular varsa yorum kısmına yazarsanız mümkün olduğunca cevaplamaya çalışırım. Şimdi avokadoyu yemek için nasıl kestiğimizi ve nasıl soyduğumuzu görelim. Bunun için olgun bir avokadoyu keskin bir bıçakla gördüğünüz gibi ortadan ikiye keselim. İki elimizle avokadonun iki yarısını ters yönlere doğru çevirelim. Avokadoyu ortadan ikiye kestikten sonra avokadoyu kabuğundan nasıl ayıracağımızı iki farklı yöntemle göstereceğim. Birinci yöntemde gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı yardımıyla avokadonun etrafından dolanarak kabuğundan kolaylıkla ayıracağız. Eğer avokado burada kolaylıkla ayrılırsa bu olgun bir avokado ve tadının güzel bir avokado olduğunu gösterir. Eğer kolaylıkla ayrılmıyorsa, tatlı kaşığıyla kolaylıkla etrafından dolanamıyorsak o zaman avokado yeterince olgunlaşmamıştır ve bu da biraz acı bir avokado olduğunu gösterir. Avokadoyu böyle kabuğundan ayırdıktan sonra istediğimiz şekilde doğrayalım. Avokadonun çekirdeğini çıkarmak için keskin bir bıçağı sert bir şekilde avokadonun çekirdeğine saplayalım ve bıçak yardımıyla çekirdeği döndürmeye çalışalım. Zaten avokadonun çekirdeği kolay bir şekilde çıkacaktır. Avokadoyu soymanın ikinci yolu ise şöyle. Önce avokadoyu keskin bir bıçak yardımıyla kabuğunun içerisindeyken istediğimiz şekilde keselim. Gördüğünüz gibi ben bu sefer boylamasına kesiyorum. Ve daha sonra yine tatlı kaşığı yardımıyla avokadonun etrafından dolanarak kestiğimiz avokado parçalarını gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkartalım. Bu da gayet kolay, gayet pratik bir yöntem. Doğradığımız avokadoları bir kenara alalım. Ve iki tane yeşil sivri biberi istediğimiz şekilde doğrayalım. Ve bir tane çekirdeği çıkartılmış kapya biberi gördüğünüz gibi şeritler halinde doğrayalım. Bir tane mor soğanı gördüğünüz gibi ince ince jülyen doğrayalım. Eğer mor soğanınız yoksa normal beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Ama salatalara, sandviçlere her zaman mor soğan daha güzel oluyor.
Ve istediğimiz miktarda çeri domatesi ortadan ikiye bölelim. Çeri domatesiniz yoksa normal domatesi de ince ince doğrayarak kullanabilirsiniz. Ve istediğimiz herhangi bir çeşit peynir alalım. Ben bu videoyu çekerken klasik Türk beyaz peyniri, feta peyniri kullandım. Siz isterseniz tulum peyniri ya da kaşar peyniri ya da başka istediğiniz çeşit peynirlerden kullanabilirsiniz. Ama bu dürümü yaparken klasik beyaz peynir ya da tulum peyniri çok daha güzel oluyor. Ben videoyu çekerken dürüm şeklinde yaptığım için lavaş ekmeği kullandım. Ama siz aynı malzemeleri kullanarak normal sandviç ekmeği içerisine ya da klasik somun ekmeği içerisine de bu sandviçi yapabilirsiniz. Lavaşın üzerine istediğimiz miktarda peynirden koyalım. Ve doğrayıp hazırladığımız bütün malzemelerden istediğimiz miktarlarda koyalım. Siz istiyorsanız bunun içerisine kornişon turşu ekleyebilirsiniz ya da başka malzemeler de ekleyebilirsiniz. Ve tabii ki başrol oyuncumuz avokadodan da istediğimiz kadar koyalım. Ve malzemelerin üzerine küçük bir zeytinyağı dokunuşu yapalım. Ve dürüm ekmeğini saralım ve dürümümüzü afiyetle yiyelim. Umarım avokado ile yapılan bu çok basit ama çok sağlıklı sandviçi beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde dener, sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz ve avokadoya sofralarınızda çok daha fazla yer verirsiniz. Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu videoyu başkalarının görmesini istiyorsanız videomun linkini paylaşmayı, mutfağımda hazırladığım diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.